Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize şimdiden hayırlı haftalar diliyorum. Çünkü siz videomu pazartesi izleyeceksiniz. Günlerden pazar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Çaydanlığımı fark etmişsinizdir canlarım. Bugün züccaciyeden aldım. Bizim orada bir tane böyle züccaciyeci var. Şöyle çelik, markası da Hisar canlarım. Şöyle bir tane çaydanlık aldım. Altı falan da bayağı geniş. İyi oldu yani. Bayağıdır biliyorsunuz bakınıyordum. Böyle alsam mı almasam mı diye. İyi oldu. Şöyle görüntüsü de çok hoş durmuyor mu? Ben çok beğendim. Bu çaydanlığımı da yıkayacağım. E, dolaba kaldıracağım. Onu da e, arada onu da kullanırım, bunu da kullanırım. Öyle değişiklik olsun diye. Biliyorsunuz diğer çay, çaydanlığı, emaye çaydanlığı süzgeçsiz kullanamıyorum. O yüzden şöyle çelik istiyordum bir tane. Benim evdeki olan çeliği dükkana götürmüştüm emayeyi alınca. Öyle her neyse, lafı çok uzatmayayım. Bugün aslında video başlatmayacaktım. Dedim ki hadi bugün video açayım. Ee, saatlerimiz çünkü neredeyse yedi gel yedi oldu yani yediye geldi. Biz eve yeni geldik, bir on beş yirmi dakika falan oldu. Yeni sayılır. Şöyle Hakmar'a gittim bugün. Ee, yufka almakta amacım şöyle beşli yapraklı yufkalar yirmi sekiz liraya düşmüştü. Gayet taze gelmiş. Hatta taze diziyorlardı. Ben de böyle günlük el açması yufka aldım. beş beş on tane aldım. Bunlardan sigara böreği saracağım. Bir tane şöyle Murat Bey sürmelinin tam yağlı süzme peynirini aldım. Ee, oğlum bu peyniri çok seviyor biliyorsunuz. Normal ezini sevmiyor. Bir böyle sürmeli Murat Bey sürmeli süzme seviyor. Bir de kaşar peyniri seviyor. Biraz böyle e, iri domates aldım. Çerim var da böyle melemen falan yapmak için bunlar daha iyi oluyor. Şöyle Charleston biber aldım. Minik minik. Bunlar da böyle tazecikti. Bunlardan aldım. O kadar alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. İki tane de ekmek aldık eve gelirken. Hemencik şimdi şuraları bir toparlayayım. Ee, yemeğimizi bir saat sonra falan yeriz. Şu an çok öyle aç değiliz de. Şöyle mutfağı güncel bir toparlamam lazım. Bu sabah çünkü e, saat on buçuğa geliyordu, <laughs> uyandım. Güzel uyumuşuz, bayağı iyi oldu. Ee, hemen kahvaltı falan hazırladım. Bulaşığı falan yıkadım, attım oraya. Hemen çıktık canlarım. Suyumuz bitmişti. Bir damacana da su söyledik. Şimdi getirdi, bizim bu ilerideki bakkal satıyor çünkü damacana. O da iyi oldu. Çerileri buna boşalttım da iri domatesleri sebzeliğe boş şey yapacağım, dizeceğim.
Bunlar normal böyle kesmek için, sabah böyle salata yapmak için veya söğüş yapmak için iyi oluyor çeriler de. Bunlarla menemen ı-ı, güzel olmuyor. Şöyle bunları buraya dizdim. Böylece de koyayım dolaba. Geçenlerde şoktan süzme peynir almıştım. Hatta e, böyle toplu market alışverişi söylerken o süzme peyniri söylemiştim. Tadı hiç hoşumuza gitmedi. O yüzden e, dedim ki onunla dedim börek sarayım. O şekilde değerlensin. Hani tarihine bayağı var e, veya hani öyle şey de değil. Hmm, ne diyeyim, böyle dışarıda kalmış ekşimiş gibi de değil ama ne bileyim tadı hoşumuza gitmedi. Böyle börek sararak değerlendireceğim onu. Hadi canlarım, şunları da bir toparlayayım. Yufkalarımı hiç kaldırmayacağım. Hemen birazdan onları kesip sarmaya hazır hale getireceğim. Şöyle damacanayı yerleştirmeden şöyle altında bir alayım. <clears throat> Tamam. Şimdi çekebiliriz. Çöp kovasını da çekelim. Düne göre bugün bayağı bunaltıcı bir hava var. Esmiyor da hiç dışarısı. Bayağı sıcak.
Evet, tezgahımız da parladı. Evyeyi de oldu. Evet, bulaşıklığımı tertemiz yaptım. Tezgahımı da güzelce cifle ovdum. O e, sarı olan cif inanılmaz güzel kokuyor. Böyle koyu renk var ya. Çok güzel kokuyor. Gerçekten şu an mutfak misler gibi koktu. Çayım da altı kaynadı. Bir beş dakika demlensin. Hemen alacağım onu. Ee, birer bardak çay içeriz yemekten önce sanırım. Şöyle yufkalarımı aldım. Şöyle yufkalarımı da masada keseceğim iki dakika. Ayoş.
Uf, nasıl kavuruyorlar bak bak bak. Vuruyor tekme tokat.
Araçtan, araçlarına inmeden dövüşmüşler motorcuyla. İnsanlar zaten kavga etmek için yer arıyor ya.
Evet.
Gerçekten. Tam böyle börek saracak yufka gerçekten. İnce ince. Heh. Masa kesilmesin diye yavaş yapıyorum ya. Şöyle. Bakın. Tam böyle şeylik. Sigara böreklik.
Nereye koydun?
Gelin, gelin arabasının üstüne ne devrilmiş?
Beton mikseri.
Ay tövbe tövbe. Evet, yufkaları sarmadan önce şöyle birer bardak çayımızı koyayım dedim. Yemek öncesi bir çay içelim. Daha saat erken çünkü yedi yirmi geçiyor. Bakalım çökmüş mü çayımız? Evet. Bismillah. İlk siftahımızı yapalım çaydanlıkla. Gayet güzel demin de almış. İbriği de güzel akıyor. Vallahi sevindim.
Bir de şey ağır çelik. Şeyi ağır yani. Böreklerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle on tane yufkadan bayağı bir çıktı. Şimdi bunun bir kısmını, yarısını falan yani e, kızartacağım. Yemek hazırlamayacağım. Sadece böyle çayın yanında börek yiyeceğiz. Böyle canımız şimdi ben sararken canımız öyle birden istedi. Yarısını da poşetleyip difrize atacağım. Bir sabah kahvaltıda kızartırım. Öyle şimdi çayımı ısıtayım. Çaydanlığı kenara alayım. Ondan sonra böreklerimi kızartacağım. Saatlerimizi zaten oyalana oyalana sardım. sekize on geçiyor. Ay çeviremedim. Olacağım kim bilir.
Şimdi bir bu kadarını daha kızartacağım. Daha sonra şunları da difrize atalım. Bu da bir kahvaltılık. Rahat rahat yeter. Belki bunu da bir salı günü kızartırım. Evdeyiz ya salı. Çayımız da ısındı. Evet, son bir postamız kızarıyor. Şimdi şöyle çaylarımızı koyayım. Bunlar da hazır olsun. Onu da çıkartırım zaten şimdi. İyice çıtır çıtır kızarttım. Ben böyle seviyorum. İyice böyle kıtır kıtır. Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun arkadaşlar.